When I met you in
Oyun Evi kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Boom Beach serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün yine bir köylere saldırı yapacağız. Altınları topladık. Bakalım ne var ne yok. Bunlara bir bakmıştım galiba az önce. Doktor Terör geldi ama gitti. Yeni rakip bu. Buna bir gözcülük yapalım bakalım. Bunu da alabiliriz ama burada bir tane vardı. Bunu saldıracağım. Galiba. Bakalım buna. 23 level Çin galiba. Çinli. Evet. Buraya bir saldıralım. Çevrim içiydi oyuncu. Ondan saldıramamıştım. Bir de videoda saldırayım dedim. Buraya bir yaylama taşı atalım bakalım. Böyle bir tek sesini açayım. Bu ikisini de alalım. Eyvah eyvah. Alefler de atmasa çok güzel olur. Atmayacak galiba. Bom. Burayı da aldık. Patlamasana böyle çok güzel yapmışlar ya. Zafer. Zayiat 8 zayiat vermişiz. Kişiyi aldık. Çok güzel.
Şimdi bu birlik eğitelim. Eyvah yetmiyor. Birlik eğitene kadar ne yapalım? Bir şey yükseltelim. Ne yükseltsek? Ne yükseltsek? Kaç level? 7. Bu 8. Bu havan topunu da 8 level yapalım. Buradan yükseltebileceğimiz var ama para yetmiyor. Neyse. Bunlara bakarız. Ben videoyu durdurayım. Onlar doldu o zaman. Devam ederiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Elmasların bittiğini unutmuşum. Yetmedi birlikleri doldurmaya. Şimdi nereye saldırsak? Buraya bir bakalım. Yok buraya. Evet. Gözcülük yap. Arkadan da overlockçu geçiyor. Nereye saldırsak? Arka bahçe güreşi mi? Ne bileyim isimler. Buraya bir saldıralım. Saldır. Hemen bu buraya mı atsak neresi? Buraya bir yaylım ateşi atalım. Bunu atsak patlatır mı? Patlatmaz. Çok güzel. Neyse onu patlatalım. Buraya bir tane daha yaylım ateşi atalım. Şu alev silahını patlatmamız lazım yani. Buraya kadar. Neyse. Tamam, direkt ona giderler herhalde. Direkt ona gitmeleri lazım. Gitmezlerse vallahi bir şeyi yeriz. Neyse iyi, onu öldürdüler.
Çok güzel yaptık. İnşallah alırız. Hadi patlatın onu. Eyvah eyvah. Hadi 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 hadi. Bir tane kaldı lan. Hadi lan. Eyvah, alamadık lan. Lan. Neyse bunları bir takviye yapalım. Bunu alalım. Neyse arkadaşlar, çok iyi bir video olmadı ama bugünlük benden bu kadar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz de beğenmeyi, beğenmemeyi işte. Kanala abone olmadıysanız da abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Keyfinize bakın.